Dünyanın en küçük evleri. Yalnızca bir buçuk metrekarelik bir alana sahipler ve tabut ev olarak biliniyorlar. İçinde ayağa kalkmanız ya da kollarınızı iki yana açmanız bile imkansız. Bazı evler ortalama bir insanın omuz ve boy ölçüsü kadar. Buna rağmen bu tabutlar aynı anda oturma odası, mutfak ve yatak odası olarak kullanılıyor.
Adam bir de bir buçuk metrekarelik yerde sigara içiyor. Ya bari tamam küçük yerde kardeş. Bari sigara içme la. Ölürsün la, nefes alaman la.
Hong Kong on dört yıldır dünyanın en pahalı konut piyasasına sahip. Yaklaşık iki yüz bin kişi başka seçeneği olmadığı için bu evlerde yaşıyor.
Baksana oğlum, bu nasıl bir yer la?
Konut piyasasına sahip. Yaklaşık iki yüz bin kişi
Çok daraltıcı duruyor harbiden. Ben de aynısını diyecektim ya. Çok basık böyle lan.
başka seçeneği olmadığı için bu evlerde yaşıyor. Dünyadaki en zengin şehirlerden birindeyiz. Buradaki insanların ne şartlarda yaşadığını göreceğiz. Bazıları tek bir tabutu paylaşarak yaşamak zorunda, bazıları ise vücudunun tam sığmadığı evinde yaşamaya mahkum. Ayrıca bu belgeselde on altı yıldır insanlık dışı koşullarda yaşayan tabut ev kiracısının tam bir gününe konuk olacağız.
Ne oluyor la?
İlk olarak en iyi durumdaki evle başlıyoruz. Bu binada yer alan dairelerin her biri yirmi otuz kadar tabut eve bölünmüş durumda.
Burada
Hasta falandır o. Kurt adam gibi tırnakları çıkmış oğlum. Pençe gibi olmuş da. Hastadır muhtemelen.
dik bile yürüyemiyorum.
Muhtemelen.
Aslında bu daire yüksek tavanlı olacak şekilde inşa edilmiş. Ancak sonradan daha fazla insanın sığması için yapılan küçük tadilatlarla yatay olarak ikiye bölünerek yoktan bir kat oluşturulmuş.
Bakın, normalde burası tek kattı ama ikiye bölmüşler.
Burası Coco'nun evi. on yıldır burada tek başına yaşıyor.
Çok şükür ki pencerem var. Normalde tabut evlerde pencere olmaz. Buzdolabı, televizyon, hepsi bu. Odalar küçük olduğu için fazla eşya sığmıyor zaten.
Bir hamam böceği pirinç makinesinin içine sıkışıp ölmüş.
Bu evlerde üç kişinin hayatını kaybettiğine tanık oldum. Üst katta birileri öldüğünde kapıları kapalı kalmışsa anlamamız zor oluyor. Ancak koku yayıldığında fark edip polisi arıyoruz.
Hemen koku gelir değil mi la?
Elektrik yükü çok fazla, bu yüzden yangın çıkma riski yüksek.
Birazdan göreceğiniz tabut ev bir
E tuvalet duş ya, tuvalet duşu düşünmene gerek yok. Yaşadığı yeri görmüyor musun? Yani böyle bir yerde yaşayan duşu da muhtemelen bir tane bir yerde bir hortum gibi bir şey vardır. Ortak duş alanıdır o yani.
hapishane hücresinden bile daha kötü. Ama önce duvarların ardına bakalım. İnsanlar burada bir eşya gibi istiflenmiş.
Oğlum harbiden Cecot daha rahattır lan buradan. Cecot hapishanesi. Allah Allah, burada yaşayan insanın sağlıklı kalma ihtimali çok düşük.
yetmiş beş metrekarelik küçük bir daire tabut büyüklüğündeki otuz bölmeye ayrılmış durumda. Penceresi olmayan bu evlere ne gün ışığı ne de temiz hava giriyor. Her klostrofobik bölmenin içinde depresyon ve stresle sessizce savaşan bir insan var.
Burada
Yani bir daire boyutuna işte Geniş bir artı bir veya küçük iki artı bir denir herhalde yetmiş metrekare nete. Bildiğin yetmiş beş metrekarede adamlar otuz kırk kişi yaşıyorlar. Ve oda oda da bölüyorlar bir de.
yirmi altı kişi yaşıyor. Çok ağır bir koku var.
yirmi altı kişi.
Koridor o kadar dar ki bu merdiveni ayakkabılık olarak kullanıyorlar.
İnsanlar tuğla gibi dizilmiş.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne zamandır burada yaşıyorsunuz?
Yaklaşık altı yıldır.
Ha.
Abla bari içeride sigara içmeyin. Sigara içiyor bir de rahat rahat la. Oğlum nefes alaman la.
Burada birisi daha var. Burada birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Eşiniz mi?
Sevgilim.
Tek bir kişiye bile yetmeyecek bir alanda iki kişi yaşıyorlar. Duvardaki askılarda kıyafetleri ve kişisel eşyaları asılı. Yatak başlığını çok amaçlı bir raf gibi kullanıyorlar. Kapı tarafı ise elektronik cihazlar ve kablolarla dolu. Temizlik malzemeleri ve şişeler alt kısma sıkıştırılmış. Çöpler, yemek ambalajları hepsi başlarını koyduğu yastığın sadece birkaç santim ötesinde. Pencere olmadığından serinlemek için vantilatör kullanıyorlar. Bunaltıcı sıcakla başa çıkmak için Lee saçlarını kısacık kesmiş.
Burada havalandırma yok. Hava kalitesi de baya kötü. Böyle nasıl yaşıyorsunuz?
Umursamıyorum, neyse ne.
Bu küçük alanda nasıl giyiniyorsunuz?
İki büklüm oluyorum, on dakikamı alıyor.
Peki burada hayat nasıl?
Çok zor. Böcekler devamlı bizi ısırıyor, baksana.
Bu nedir?
Tahta kurusu.
Bu büyük bir problem.
Evet, her tarafımı
Her yerini tahta kurusu yemiş oğlum la.
ısırdılar. Her yerdeler. Bak kaç tane yakaladım. Kan emiyorlar.
Tahta kuruları insanları ısırarak
Abo küçük oldu yetmiyor bir de böceği, osu busu, kokusu, havasızlık. Yani olmaması gereken her şey bir yerde buluşmuş.
kansızlığa neden oluyor. Bu haşere türü bu evlerde oldukça yaygın görülür ve dişi tahta kuruları ömrü boyunca beş yüz kez yumurtlayabilir.
Tahta kuruları burada. Görebiliyor musunuz? Çok fazlalar.
Lee dışarıdan hazır yemek alıp geri döndü. Kendine bir sandalye çekti ve küçücük yatakları bir anda sofraya dönüştü. Bu evlerde internet neredeyse su ve elektrik kadar önemli. Cep telefonları onları daracık dünyalarından çıkaran ve sahip oldukları tek eğlence aracı.
Ne iş yapıyorsun?
Yarı zamanlı temizlikçiyim.
Aylık ne kadar kazanıyorsun?
altı yüz elli dolar.
Peki bu evin kirası ne kadar?
Aylık üç yüz yirmi Amerikan doları.
Kazandığının yarısı bu bir buçuk metrekarelik eve gidiyor yani.
Gidecek yerim yok.
Tabut evlerin alt katında yaşayan kiracılar biraz daha şanslı çünkü bu
Oğlum çok pahalı lan harbiden.
alanı depolama için kullanabiliyorlar. Ayakkabılarını, kıyafetlerini koyabilirler. Fazladan alanları var. Ne yazık ki üst katta kalanlar daha şanssız, ciddi bir alan sorunu yaşıyorlar. Her şeyi bu daracık tabutun içinde yapmak zorundalar.
Şimdi bahsi geçen bu üst kattaki tabut evleri başka bir dairede göreceğiz. Bu tabutların içinde vantilatör koyacak alan bile yok. Bu yüzden koridora monte etmişler.
Oğlum milleti bildiğin istifliyorlar lan.
Adamlar daireyi buna çevirip bildiğin satıyorlar mı la?
göreceğiz. Bu tabutların
Kiraya veriyor adam, baksana. Milleti bildiğin istifliyorlar oğlum. Tavuk gibi değil mi?
içinde vantilatör koyacak alan bile yok. Bu yüzden koridora monte etmişler. Kiralarını ödeyebilmek için bazı sakinler gece vardiyalarında ve oldukça ağır işlerde çalışıyor. Frankie Chow işe akşam dokuzda gidiyor ve sabah beşte eve dönüyor.
Ne iş yapıyorsun?
Metal işçiliği.
Ayda ne kadar kazanıyorsun?
bin iki yüz elli Amerikan doları.
Burada hayat nasıl?
Tabii ki kötü.
Abi kötü para da değil ya bin iki yüz elli dolar. Kötü mü kanka? bin iki yüz elli dolarla dövüleyim.
Çok dar. Gerçekten dar. Evim oldukça basit. Televizyon, yatak, gündelik eşyalar, battaniye ve yastık var. Hepsi bu.
Kendini on yıl sonra nerede görüyorsun?
O zamana kadar ölmüş olurum. <laughs>
Oo, umarım öyle olmaz.
Ya şöyle düşün, bin iki yüz elli dolar kazanan adam bile buradaysa demek ki çok pahalı oğlum. Hayvan gibi pahalı yani, öyle böyle değil.
Burası çok dar ve aynı zamanda çok nemli.
Bu gördüklerinizden daha küçük tabut evler bile var. Şimdi bedeni kendi evine bile sığmayan bir kiracıyı ziyarete gidiyoruz. Ne kadar zor bir hayatı olduğunu hayal edemiyorum bile. Oraya gitmeden önce bu dairenin geri kalanına hızlıca göz atalım. Görünen o ki burada mutfak bile yok.
Lavabonun üstünde yemeğini yapıyor. Mutfak olmadığı için malzemelerini burada hazırlamak zorunda. Bu alan aynı zamanda tuvaletleri.
Ne diyorsun oğlum la?
Kapağı bile olmayan bu klozetin üstüne de kıyafetlerini asmışlar.
Hong Kong'da yaklaşık yedi buçuk milyon kişi yaşıyor. Bu şehre yukarıdan bakarsanız yeşil ormanların arasından bambu gibi yükselen binalarla dolu dev bir metropol olduğunu görebilirsiniz. Ancak adada inşa edilebilir arazi son derece az. Şehir tamamen dolmuş durumda. Boş alan sınırlı olduğu için sekiz katlı bir otoparkın üstüne on katlı bir bina inşa etmek gibi akıl almaz uygulamalara başvurulmuş. Bir sonraki
Adamlarda hiç yer olmadığı için fiyatı şişiriyor da şişiriyor, şişiriyor da şişiriyor, şişiriyor da şişiriyor.
daireye geldik. Buranın girişi doğrudan tuvalete açılıyor.
Resmen duvardan pislik akıyor.
John dairesine tam olarak sığmadığı için kapısı her zaman açık. Sol omzu tabut evinden dışarı taşıyor.
İri bir adam olduğu için bu kadar dar bir yerde yaşaması çok güç olmalı. Burada hayatın nasıl?
Etrafına bak. Sence nasıl yaşıyoruz?
Ailen var mı?
Eskiden vardı. Eşim kumar oynadığım için beni terk etti. İletişimimiz tamamen koptu.
Adamın psikoloji tamamen gitmiş. Demek ki eskiden çok güzel bir hayatı varmış.
Şimdi ara sıra at yarışı oynuyorum. Kumar bağımlılığı
Baba böcekleri görüyorsunuz değil mi şuradan geçen? İyi bak.
İletişimimiz tamamen koptu. Şimdi ara sıra at yarışı oynuyorum. Kumar bağımlılığı hayatımı mahvetti.
Nasıl geçiniyorsun?
Devlet yardımıyla.
Hareket edecek bir alan olmadan yaşamak bedeni yavaş yavaş çürütüyor.
Bu adam bitmiş oğlum.
Bütün gün ne yapıyorsun?
Yapacak bir şeyim yok. Tüm gün televizyon izliyorum. Dışarı çıkmaya cesaretim yok. Ya bir anda bacaklarım tutmaz ve yere yığılırsam?
on yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Adam bildiğin tabuta girmiş ölmeyi bekliyor oğlum.
On yıl mı? Muhtemelen mezarda.
Umarım öyle olmaz. Neden altında bir yatak yok?
Çünkü sığamıyorum.
Kimilerinin yatak kullanmama nedeni ise tahta kurularını uzak tutmak.
Kaç yıldır burada yaşıyorsun?
On sekiz yıl oldu.
Çoğu buradan asla kurtulamıyor. Bu şehirde üç odalı bir ev almak isteyen asgari ücretli bir çalışanın tam bin yıl harcamadan para biriktirmesi gerekiyor.
Sosyal konut çekilişlerine başvurmuş muydun?
Yeni baş
Harcam Bu şehirde üç odalı bir ev almak isteyen asgari ücretli bir çalışanın tam bin yıl harcamadan para biriktirmesi gerekiyor.
Oo.
Sosyal konut çekilişlerine başvurmuş muydun?
Yeni başvurdum. Bana bir ev çıkması için yıllarca beklemem gerek.
İnsanlar devlet konutlarına ulaşabilmek için on yıldan fazla bekliyor. Üstelik bu konutlar ücretsiz değil, yalnızca düşük kiralı. Listedeki çoğu kişi için ise bekleyiş sonuçsuz kalıyor. Diyelim ki bir tabutta yaşamak istemiyor ve evinizde özgürce ayakta durabilmek istiyorsunuz. Bu lüksün gerçek fiyatını öğrenmek için bir emlak ofisini ziyaret ettik.
Hong Kong'un orta halli semtlerinin birindeyiz. Diyelim ki bir ev satın almak için bir miktar para biriktirdiniz. Karşınızda en ucuz seçeneklerden bir tanesi duruyor. Tek odalı bu dairenin fiyatı bir milyon dolardan fazla.
otuz metrekare la. Adam otuz metrekareyi bir milyon yüz elli bin dolara satıyor.
Üstelik metrekaresi oldukça küçük. Kiralamaya karar verirseniz tek odalı bu daire için her ay yaklaşık dört bin dolar ödemeniz gerekiyor.
Oo.
Burada bir ev sahibi olmaktan daha zor olansa mezara sahip olmak. Videonun devamında göreceksiniz. Gelir eşitsizliğinin uç noktada olduğu Hong Kong'da sadece yetmiş beş kişi ülkenin toplam servetinin yüzde onuna sahip. Ultra zenginler lüks araçlarıyla gezerken ve malikanelerde yaşarken yoksul kesim nefes alacak alan bile bulamıyor. Ortalama yaşam süresi seksen dört yıl olan Hong Kong
Ya biz de buna doğru gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Şimdi oha moha diyoruz da şimdi bir düşünüyorum bunlara bakarken kendi kafamdan bir böyle bir şey yapıyorum. Yavaş yavaş biz de buraya doğru gidiyoruz. Ha, kaç yıl sonra olur? yirmi yıl sonra olur, otuz yıl sonra olur, o kadarını bilmem. Ama yok abi bu kadar değil. Kanka bu kadar olmadığımızı biliyorum. Ama böyle devam ederse biz de buraya doğru ilerleyeceğiz yani.
Ha şöyle düşün, iki bin yirmide attığım story ya. iki bin yirmide bir story atmışım, iki bin yirmide. Sıfır bir araba üç yüz otuz milyar mı ne olmuş o zaman? Ve demişiz ki oğlum üç yüz otuz bin T L'ye sıfır araba mı alınır amına koyayım? Düşünsene paranı biriktiriyorsun, bu arabayı alabiliyorsun. Şaka gibi falan demişiz. Şimdi arabayı koy peynir ekmek gibi gider Renault. üç yüz otuz milyara. İnşallah böyle bir duruma gelmeden zararın ucundan döneriz.
Dünya sıralamasında en üstlerde. Ancak birçok insan emeklilikten sonra bile yüksek kira bedellerini karşılayabilmek için çalışmak zorunda. Bu yüzden sokaklarda karton toplayan yaşlılara rastlamak oldukça sıradan.
Yaşam standartları arasındaki fark çok üzücü. Arada resmen bir uçurum var.
Ev sahibim öğrenirse başım belaya girer. Ne için çekiyorlarsa çekiyorlar, bana ne? Bizi kapının önüne koyar. Ev sahibim izin vermez.
Adam baksana.
Bu bölümü kiracıların her
Şuna bak oğlum.
an evden atılma korkusuyla nasıl yaşadığını göstermek için özellikle belgeselde tuttuk. Evini kaybedenler için sokakta yaşamak çoğunlukla kaçınılmazdır.
Bana su alın lütfen. Çok susadım.
Ablaya ne olmuş lan?
Kapağı aç, kapağı aç. Şuraya koyun. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evsiz kadın oldukça susamıştı.
Allah yardımcısı olsun ya.
Temmuz yılın en sıcak aylarından biri. Hong Kong'da şu an hissedilen sıcaklık yaklaşık kırk üç santigrat derece.
Çok sıcak, çok nemli.
Bu daireye adım atar atmaz rutubetli hava adeta nefesimi kesti. Tavan küfle kaplanmış durumda. Tabut evlerin içindeki hava solunum için güvenli kabul edilen seviyeden dört kat daha kirli.
Biliyorsunuz bu duvar küfleri falan çok ölümcül. Yani bayağı insan sağlığını o kadar kötü etkiliyor ki.
Giriş berbat halde. Dairedeki bir sakin yere durmadan damlayan kirli suyu paspaslıyor ama ne yapsa boş. Şimdi ise deneyimlemek için bir tabut eve bizzat kendim giriyorum. İçeri girer girmez hapsolmuş hissettim. Sanki duvarlar üzerime geliyor. Şimdiye kadar gördüğümüz en boş ev bu. Burada yaşayan kişi neredeyse hiçbir şeye sahip değil. Duvar, gökyüzü, bulut, çiçek ve kelebek motifli fayanslarla kaplı. Hemen karşısında kümeste gibi hissettiren metal parmaklıklar. Buraya ne temiz hava girebilir ne de gün ışığı.
Çok sıcak ve nemli. İnsanlar burada nasıl uyuyabiliyor? Doğru dürüst nefes bile alamıyorum. Buraya kıyafetlerinizi astığınızı düşünün. Uyu, uyan, telefondan video izle, uyu, tekrar uyan. Gidecek bir yer de yok. En fazla mahallede yürüyüş yapıp geri dönebilirsiniz. İşte hayatları bundan ibaret. Gece uyurken yan dairelerden
Abi kapıda yok, biri gelse. La burada ne hırsızlığı amına, kapıyı vursa beş yüz kişi dışarı çıkar ama.
çok fazla
<laughs> Adam zaten, adamların ahı gitmiş vahı kalmış. Neyini çalacak oğlum?
Çalacak bir şey mi var adamda?
Ses de geliyordur. Üzücü. Gerçekten üzücü. Hadi gidelim.
Bazı evlerde kapı yerine sadece bir perde var. İçeride yaşayanların hiçbir güvenliği yok.
Merhaba.
Merhaba.
Ne pişiriyorsun?
Pilav yapıyorum.
Buraya çamaşır asmışlar. Tuvalette bitişik olan mutfağın içinde kurutuluyor. Hijyen diye bir şey yok burada. Kimse hijyeni umursamıyor. Burada bir çamaşır makinesi de var. Alanı en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorlar ama her yer her yerde. Arkadaşım şu an çekim yapabilmek için klozet kapağının üstüne çıktı.
Kadın sebzeleri insanların tuvaleti kullandıktan sonra ellerini yıkadığı lavaboda yıkıyor. Bu da dışkıdaki E. coli ve salmonella gibi bakterilerin gıdaya bulaşma riskini arttırıp ciddi bir tehlike oluşturuyor. Bay Lee de hayattayken tabutta yaşamak zorunda olanlardan biri. Şimdiye kadar karşılaştığımız en dar ve kalabalık olan evde kalıyor.
Hırsızlıktan sabıkam olduğu için beni kimse işe almıyor. Yolda bir cep telefonu bulmuştum. Ama polise teslim etmeden önce telefonu üstümde buldular. Ve beni tutukladılar.
Hapishane hücreleri tabut evlerden daha mı konforlu?
Evet öyle.
Hong Kong'da mahkumlar kişisel tuvaleti olan yedi buçuk metrekarelik hücrelere sahipler.
Hapse gir daha iyi ya.
bir buçuk metrekarelik tabut evlerin aksine ayakta durabilecekleri kadar alanları da oluyor. Aynı büyüklükteki alana on tabut evi üst üste koyarak sığdırmak mümkün. Şimdi Wong'un tabut evine gidiyoruz.
Neden burada yaşıyorsun?
Fakir olduğum için. Eskiden durumum çok iyiydi, zengindim. Bir evim, karım ve kızım vardı.
Terk mi edildin?
Ya ne olacaktı?
Ailenle bir daha konuştun mu?
Beş parasızım, benimle konuşmazlar.
Şu an kaç yaşındasın?
altmış üç. Bu masam, tüm eşyalarım üzerinde. Şunu gördün mü? İçinde kıyafetlerim duruyor. Bu da makarna pişirmek için kullandığım tencere.
Her gün yaptığı mahalle yürüyüşüne Wong ile birlikte çıkıyoruz.
Ya bu sistem nasıl bozulacak? Baktığın zaman bu adamların burada durmaması lazım bir dakika. Ama durmalarının sebebi ne? Muhtemelen iş bulamayacak. E bala göte bir iş bulmuş, hayata anca tutunuyor. Ucu ucuna götürüyor. Sistemin bozulması lazım. Bu ne oğlum?
Önce bizi tapınağa götürdü. Kapılar kapalı. Ancak Wong yine uzaktan durup dua ediyor. Yüzleştiği bütün zorluklara rağmen sahip olduğu her şey için şükrediyor. Yol üstünde pazardaki bir tezgaha uğradı ve cebindeki tüm parasıyla kendine biraz meyve aldı. Daha sonra elindeki çeklerin geçtiği bir restorana geldik. Restoran pilav ile birlikte çeşitli yemekler servis ediyor. Çoğu aşırı yağlı ve tuzlu. Wong yemek çeki kullandığı için mahcup hissediyor. Bu nedenle yemeğini evinde yiyecek. Döner dönmez aldıklarını yirmiden fazla kişiyle paylaştığı buzdolabına yerleştiriyor.
Çalarlar lan yemeğini.
Ardından evine tırmanıp hemen yemeğini yemeye başlıyor. Devamlı hareketsiz halde olması ve işlenmiş yiyecekler yemesi sağlığı için iyi değil.
Bak, tansiyonum çıktı.
Bu denli yüksek tansiyon kalp hastalıkları için riskli. Ama burada ölüm bile bir kurtuluş değil. Birazdan izleyeceğiniz mezarlık görüntüleri size bunu gösterecek.
Tabii ya, bu tabut böyleyse baba mezarları nasıl bunların? Bir çukur açıyordur, on kişi atıyordur içine ya.
Burada her gün aynı. Yemek ye, video izle. Bu öğle ve akşam yemeği.
Yemeğini bir sonraki öğüne de yetecek şekilde ikiye bölüyor.
Yasaklı madde kullanıyor musun?
Hayır ama etrafta çok fazla kullanan insan var.
Hava karardığında aşk evleri çalışmaya başlıyor ve Wong bildiği bir mekana gitmeye karar veriyor.
İçeride biri var. Lütfen bekleyin yazıyor.
Devam etmeden önce bu videonun sponsoru
<laughs> Dayı yemek yiyecek paran yok. Hala gelmişsin şuna para veriyorsun amına koyayım ya. Git ekmek al amına koyayım.
Devam etmeden önce bu videonun sponsoru eSIM.io'ya teşekkürler. Eskiden yurt dışında
<laughs> Ruhi ısmarlamıştı. <laughs> Ruhi için gidiyor diyor. Ne diyecek Ruhi? Al abi şu parayı da bir seni şey yapalım ya.
arama yapman ya da internete bağlanan fakat eSIM nokta i o kartı. Uygulamayı açıp bana göre açıyor ve diğer sağlayıcı yüzde yüz net ediyorsa ve koduyla fırsatlardan yararlanabilirsiniz.
Selam. Seans ücreti ne kadardı?
Müşteri misin?
Sadece meraktan bir bakmaya gelmiştik.
Ha.
Bu mekanlara
Çünkü çok saçma olur ya. Adam yemek yemeden buraya gitmesi çok <laughs> ilginç bir durum.
gitmediğini söylese de içeride yönünü kolaylıkla buluyor.
Bir saatlik masajın ücreti altmış beş Amerikan doları.
<laughs>
Bu aşk evleri de aslında bölünmüş dairelerden oluşuyor. Yüksek konut fiyatları nedeniyle buradaki çalışanlar bile daha geniş bir daire kiralayamıyor. Peki Hong Kong'da yaşayanlar tabutlarda kalıyorsa ölüler nereye gidiyor? Burada en sıradan mezar yeri bile on binlerce dolara mal oluyor. Tabi ancak bir tane bulacak kadar şanslılarsa. Kısa bir süre önce burada bir mezar yeri tam yüz yirmi sekiz bin Amerikan dolarına satıldı. Daha
Oha, alma ya. Ölüyorsun zaten kanka, yüz yirmi sekiz bin dolar alma ya.
ulaşılabilir olduğu için çoğu insan mezarı satın almak yerine kiralıyor. Boş alan o kadar kısıtlı ki kamu mezarlıklarındaki mezarlar bile kalıcı değil. Definden altı yıl sonra mezar boşaltılıyor ve cenaze yakılıyor. Yer azaldıkça ölüleri yakmak tek seçenek haline geliyor. Küller ayakkabı kutusundan bile küçük çekmecelerde saklanıyor. Burada olduğu gibi. Hükümet konut krizini iki bin kırk dokuz yılına kadar sona erdireceğini
Oğlum adamlar mezarı bile alıp kiralıyor la.
Nasıl bir sistem lan bu?
Burada olduğu gibi. Hükümet konut krizini iki bin kırk dokuz yılına kadar sona erdireceğini söylüyor. Dünyanın en zengin yerlerinden birinde yaklaşık iki yüz yirmi bin insan korkunç şartlarda yaşıyor. Amaç barınmalarını sağlamak değil, onları varlıklı kesimin gözünden saklamak.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ben Ruhi Çenet.
Gözümü de aşırı valla. Baştan aşağı yıkacağım baba burayı. Nasıl bir çözüm bulacaksın? İnsanların yarısını göndermen lazım. Buraya her önüne gelenin girememesi lazım. Bu çok sıkıntılı ya. O şey daraldım la. E bir de yedi buçuk milyon insan.